Niçin burada kapı dibinde oturuyorsun kızım?
İçeride temizlik kolu vardı.
Ne temizlik kolu?
Bilmem. Altı edebiyat öğrencileri temizlik yapacağız dediler de.
Anladım.
Çocuklar, şimdi kapı açılmalı, Mahmut Hoca içeri girip bizi görmeli. <laughs>
Mahmut Hoca.
Evet, ben de Mahmut Hoca diyorum canım. <laughs> Mahmut Hoca. Biz de sizden bahsediyorduk çocuklarla. <laughs>
Maşallah bakıyorum temizlik çabuk bitmiş.
Evet, şöyle bir kabasını aldık. <laughs>
Çocuklar ilk günden azıtmaya başladınız. Ceza vermiyorum. Ama son defa ihtar ediyorum, size okul içinde sigara içirtmem.
Buyurun aslanlarım, kahvenizi afiyetle için, hadi.
O bitince şunu da çalsana. Ya nerede bu terliklerim? Allah Allah. Annem gene koymayı unuttu galiba.
Kaybettim aşkımı.
Allah aşkına bir optolidon versene, sigarasızlıktan başım çatlıyor.
Sende fazla askı var mı?
Vereyim.
Sağ ol.
Bana ümit verme, seveceksen başkasını. Sakın bana ümit verme, seveceksen başkasını.
O ne o Şaban?
Taze yumurta memleketten getirdim.
<laughs> Kuluçkaya mı yatacaksın?
Yok be! Sabahları içeceğim kuvvet için.
Sensiz dünyam çok karanlık, beni senden daha fazla.
Bayat. Bu sahne malı.
Günlük ulan günlük! Teyzemin tavuklarından. <laughs>
Dur bakayım. Bu pek teyzenin yumurtasına benzemiyor. Amcanın yumurtası olmasın? <laughs>
Bırak sululuğu şimdi be! <laughs> Güdük! Benim halimden ancak sen anlarsın.
Ne oldu gene?
Şu Semra Hoca var ya...
Ee?
Bayıldım.
He.
Şuramda bir şey hop hop etti.
<laughs>
Ne olacak benim halim?
Aman Şaban merak etme. Gün doğmadan neler doğar. <laughs>
Evet doğar. <laughs>
Şaban Bey, yıldırım aşkı dedikleri bu olmalı. Sınıfa girer girmez vahşi cazibeniz beni büyüledi. Bütün gece rüyamdan çıkmadınız. <laughs>
Çabuk ol Necmi, zarf mühür hazır.
E, az kaldı patlama. <laughs>
Aldığım paradan utanıyorum. İhtiyarlık, gözlerimin iyi görememesi, talebelerime yeterince faydalı olamıyorum.
Bakıyorum erkencisiniz bu sabah, günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın Mahmut Hoca, kızımla dertleşiyorduk da.
Sadece tekaütlükten aldığım maaş yetmiyor. Oğlum üniversite son sınıfta. Eli ekmek tutuncaya kadar çalışmam lazım.
Çok iyi anlıyorum. Babam da aynı zorluklarla okuttu bizi.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
E, baban çalışıyor mu hala?
Sizlere ömür.
Ya.
Keyifler nasıl?
Sağ olun, hamdolsun.
Oo, bizimki gelmiş de kestiriyor bile.
Ya.
Günaydın, sabah kahveleriniz geldi. Buyurun. Buyurun.
Nasılsın Hafize?
Sağ olun, sağ olun. Buyurun. Buyurun.
Ee, teşekkür ederim.
Sen de al bari.
Üç sıfır galibim.
Dilaver, bak lan şurası yatmıyor bak.
Yatar canım, yatar.
Çok güzel olmak istiyorum.
Niye lan Şaban?
Kimseye söylemeyeceğine yemin et.
Namussuzum söyleme.
Ölünü öpeyim de.
Ölünü öpeyim.
Semra Hoca için süsleniyorum.
He? Seni namussuz.
<laughs> Şaban, mektubum var. Al. Allah Allah, ve bakayım. Çekilin de okuyayım. Sevgilim dün sınıfa girerken... <laughs>
Yedi inek.
Yavaş ol.
Eğer aşkıma cevap vereceksen üç defa inek gibi mö de. Kimse anlamasın diye bu yolu seçtim. <laughs> Çok iyi etmiş canım. Vahşi erkeğim benim.
Nedir o Şaban? Aşk mektubu mu?
Yok canım, ufak bir iş mektubu.
Bize de okusana.
Sizi ilgilendirmez, şahsi bir mesele bu.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın. Oturun yerlerinize.
Günaydın. Oturun yerlerinize diyor kendileri.
Öğretmenler odasındaki dünkü davranışınızdan ötürü hepinize teessüf ederim arkadaşlar. Yeni bir öğretmenim. Okulun bazı kurallarını bilmeyebilirim. Ama sizlerin bundan faydalanmamanız gerekirdi.
Efendim çok haklısınız. Ayıp ettik. Özür dileriz. Sizlere de çok teessüf ederim. Mö.
Ne oluyor Şaban Bey?
E mö.
Ne?
E, e, evet mö. <laughs>
Ciddi olalım lütfen.
Konumuz divan edebiyatı. En önemli türlerinden biri de gazeldir. Gazel çok sevilen aşk ve şarap şiiridir. İçinizde gazele örnek vermek isteyen var mı?
Var hocam.
Evet, buyurun.
<clears throat> Buradan bir atlı geçti, yarama bastı geçti vay vay.
Hep birlikte verdiğiniz gazel örneğine teşekkür ederim. Ama söylediğiniz gazel değil, uzun havadır. Uzun havanın da dersimizde yeri yok.